Pakdemirli yaklaşık 630 milyon lira tutarındaki destek ödemelerinin bugünden itibaren 200 bin üreticinin hesaplarına yatırılacağını söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Pekin ziyaretinde Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüştü. Taraflar NATO'nun daha fazla genişlemesine karşı olduklarını beyan etti. Moskova ve Pekin, Çin'de ortak açıklama yaparak ittifak mesajı verdi. Ve spor. Spor Toto Süper Lig'de bugün iki maç var. Saat 20'de İttifak Holding Konyaspor, GZT Giresunspor ve Katalbi Kayserispor, Atakaş Hatayspor maçları oynanacak. Karşılaşmaları TRT Radyo 1'den dinleyebilirsiniz. Hava durumuna gelince Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleriyle Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerinin doğu kesimlerinde yağış bekleniyor. Hava sıcaklığı iç ve batı kesimlerde mevsim normallerinin altında seyredecek. Haberleri sunduk.
Hasretin Bu Yakası.
Merhaba değerli dinleyenlerimiz. TRT İzmir Radyosu stüdyolarında hazırlanan Mübadeleyi Türküler eşliğinde anlatan Hasretin Bu Yakası programına hoş geldiniz. Programı hazırlayan Cengiz Koyuncu. Ses kayıtta Haldun Göktaş. Teknik yapımda Ramazan Özbay. Ve spikeriniz ben Sıla Koç. Saygıyla selamlıyoruz sizi. Sevgili dinleyiciler, bu hafta yazar Saffet Ünal'ın Yunanistan'ın Kavala şehrine bağlı Sarışaban nahiyesinin Muratlı köyünde yaşayan ailesinin öyküsünü anlatmaya başlayacağız. Geçimini tütüncülükle sağlayan aile kırdığı tütünleri özenle ipe diziyormuş. İki katlı ahşap bir evleri varmış. İpe dizdikleri tütünleri önce aran adını verdikleri ahşap vagonlarda, sonra da yüksek tavanların altında kurutuyorlarmış. Ayrıca üst katında misafir odaları da olan evlerinin alt katında ise mutfak ve tuvalet varmış. Saffet Bey'in dedesinin evinden söz ettikten sonra bir evler yaptırdım Ramazan sözleriyle başlayan türküyle Rumeli'ye uzanalım. Kaynaklı türküyle mikrofonu sanatçımız Emine Akmeşe alıyor.
Bir evler yaptırdım ben Ramizem, sazdan samandan, aman aman sazdan samandan. İçine girilmez be Ramizem, tozdan dumandan, aman aman tozdan dumandan. İçine girilmez be Ramizem, tozdan dumandan, aman aman tozdan dumandan. Çalsın davullar more Ramizem, kınan karılsın, aman aman takın takılsın. Çalsın davullar more Ramizem, kınan karılsın, aman aman takın takılsın. Bir evler yaptırdım ben Ramizem, kalaya karşı, aman aman kalaya karşı. Nasıl çıkacaksın be Ramizem babana karşı, aman aman babana karşı. Nasıl çıkacaksın be Ramizem babana karşı, aman aman babana karşı. Çalsın davullar more Ramizem, kınan karılsın, aman aman Takın takılsın. Çalsın davullar more Ramizem, kınan karısı. Aman aman takın takılsın.
Saffet Beylerin Muratlı köyündeki bahçeli evlerinin bir bölümünde küçükbaş, bir bölümünde büyükbaş hayvanları için ahırlar, bir tarafında kümes, başka bir köşesinde ise kara fırın bulunmaktadır. Evin üst katında, balkonlarda sardunya çiçekleri, bahçelerinde, kapı önlerinde rengarenk gülleri vardır. Köyün içinden geçen dereden herkesin su alma imkanı olduğu için her evin bahçesinde çeşitli sebzeler yetiştirilir. Sevgili dinleyenler, bağdan bahçeden söz etmenin ardından Hamit Çine kaynaklı Burdur yöresine ait Atladım Girdim Bağa isimli türküyü Yıldız Ayhan'dan dinleyelim. Köprüsü dardır geçilmez.
Birinin köprüsü dardır geçilmez, birinin köprüsü dardır geçilmez. Soğuktur suları bir tas içilmez, soğuktur suları bir tas içilmez. Babam ve annem babam dayanamayacak, ben bu dilimin balkanında duramayacağım. Babam ve annem babam dayanamayacak, ben bu dilimin balkanında duramayacağım.
Birinin evleri çöpten samandan, birinin evleri çöpten samandan. Korkumuz yoktur bizim düşmandan, korkumuz yoktur bizim düşmandan. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım. Birinde her mevsim farksız bahardan, birinde her mevsim farksız bahardan. Düşmanları kovarız biz bu diyardan, düşmanları kovarız biz bu diyardan. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım. Aman be annem babam dayanamayacağım, ben bu pirinin Balkanında duramayacağım.
Mübadele dolayısıyla karışık duygular içinde olan Muratlı köylülerinin buldukları çözümü Saffet Ünal'dan dinleyelim. Köyün ileri gelenlerinden, dedeoğullarından Hatice Hanım, yani anneannem, köylülerin birlikte hareket etmesi gerektiğini söylüyor. Hem ebe hem dişçi olan ve civar köylerde iyi tanınan anneannem Hatice ile babaannem Emine özellikle kadınlar üzerinde etkililer. Öncelikle küçükbaş hayvanların elden çıkarılması gerektiğini düşünüyorlar.
Fakat Yunan hükümetinin Türklerle alışveriş yapılmayacak diye bir kararı vardır. Bununla birlikte bu işin gizlice ticaretini yapanlar da vardır. Büyükbaş hayvanlarını, yük hayvanlarını, arabalarını satamıyorlar. Çünkü Kavala'ya kadar onlarla gideceklerdir dedi. Programımızın bu dakikalarında Erkan Sürmen'in Cemil Şabanoğlu'ndan derlediği Rumeli yöresinden derlenen ağıdı seslendirmesi için mikrofonu sanatçımız Rüstem Avcı'ya bırakalım. Alan çayırlarında koyun güdersin, bir donla gönlüne kurban gidersin.